Halkın sesini duymak istemiyorlar ama buradan çıkacak her gür sesi sarayda dahil herkes duyacak, duymak zorunda kalacak. yirmi üç yıldır A K P'nin ülkeyi yönettiği yönetimden önce herkes rahattı, herkes huzurluydu. Nerede bir sorun olsa dış güçler, insanımız işsiz kalıyor dış güçlerin yüzünden. Aç kalıyoruz dış güçlerin yüzünden. Çocuklarımız üniversiteleri ekonomik zorluklarla terk etmek zorunda kalıyor. Diyor ki dış güçler, dış güçler. Bizim korkumuz dış güçlerden değil, ülkenin bütün gelirine çökmüş olan iç güçlerden sorunumuz var. İç güçler. Biz saray şürekası değiliz. Biz halkız, halk olarak hakkımızı istiyoruz. Hiç kimse oturduğu sarayda kendini rahat ve güvende hissetmeyecek. Rahat ve güvende hissetmek için emekli huzurlu olacak. İşçi, memur huzurlu olacak. Halkın ücretini, halkın kazancını halka yansıtırsa orada huzurlu oturur. Yoksa dünyanın geçmiş saraylarında olduğu gibi o saraylar gün gelir yıkılır ve sarayda oturanlar da altında kalır. Bugün burada güçlü bir ses yükseliyor. Emekli açsa ülke açtır. Emekli yoksulsa gelecek karanlıktır. Biz susmayacağız. Biat etmeyeceğiz. İtaat etmeyeceğiz. Korkmayacağız. Yılmadan devam edeceğiz. Buradan tüm yetkililere sesleniyoruz bir kez daha. Emekliyi görmezden gelen geleceği de görmezden gelir. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.